Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit Bahadır. Bugün sizlerle birlikte hani dün demiştim ya bir tane sürpriz ev yapacaktım. Onu şimdi arkadaşlar sizlere göstereceğim. Acayip güzel yaptım. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet. üç, iki, bir, sıfır. Evet, karşınızda o süper ev burada. Arkadaşlar ilk başta şurada bir havuzu var. Aşırı güzel bir tane havuzu var. Hop, atlayın. Oh. Mis gibi yüzüyorsunuz burada arkadaşlar. Lan nasıl çıkacağım ha? Burada da arkadaşlar girişte böyle bir şey var. Sonra burada çiçekler falan var. Arkadaşlar evin içinde ise evin girişinde şöyle bir tane şeyler var. E, bunları şey yapmayı unuttum arkadaşlar. E, zırh falan koymayı unuttum. Burada arkadaşlar bakın modsuz şekilde biliyorsunuz bunun yapımı zaten. Burada arkadaşlar yemek masası var. Şurada bir tane e, sehpa mı masa mı ne bileyim o sehpa var. Burada da çok güzel yaptım. Burada e, mutfakta arkadaşlar şu buzdolabı, fırın var da e, başka mutfak mutfak malzemesi yok, modsuz bu. Onun için şöyle öyle. Burada arkadaşlar e, şeyler var. Böyle çok güzel yatak. E, burada arkadaşlar televizyon var, televizyon. Burada da koltuğu var. Aşırı güzel bir şey bu. Arkadaşlar yorumlarınızı, like atmanızı, abone olmanızı çok ama çok istiyorum. Vallahi billahi çok güzel yaptım. Bakın. Değil mi? Yorumlarınızı, like'larınızı, abone olmanızı istiyorum. Ne olur arkadaşlar. Bu evin şerefine e, like atın, abone olun. Ne olur. Yaparız. Hadi bakalım. Ev ama acayip güzel oldu bence. Girişi falan da, havuzu da, çatısı arkadaşlar e, şurasını yapamadım. Şurada e, buraya koyulmuyor bunlar. Yani koyuluyor da ters. Onun için burayı böyle yaptım. Arkadaşlar bence bu evi e, siz de yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Yani isteyen yapar, istemeyen yapmaz. Yani bilmiyorum ama size kalmış. Bence çok güzel bir şey arkadaşlar ya. Ben bu evi aşırı sevdim. Lan korktum oğlum, bu ne? <laughs> Korktum. Acayip güzel ya.
Evet. Ne yapalım? Ben sadece evi gösterecektim de. Şuraya, şu havuzun yanına bir şeyler yapsam mı diye düşünüyorum da. Ya da yok. Arkadaşlar e, bu neydi? Quartz blok. Ondan sonra su şeyi, su kovası. E, ondan sonra şu e, yapanlar, yapmak isteyenleri şeyi gösteriyorum. E, kırmızı yün, çiçekler, e, çiçek aman Allah, çiçek koyma şeyi var ya, saksı, aynen saksı. E, ondan sonra kapı işte, normal klasik. Kuars bloktan cam. Ondan sonra bu şeyden e, siyah yün, e, kol, bu kuars merdivenden yatak, e, bunları biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar hani şey var ya, şu. Şundan yapıyorsunuz. Üzerine arkadaşlar şundan koyuyorsunuz. Şu kitaptan. E, kitap ve tüyden normal kitap koymuyorsunuz. Şunun, şunu diyenler için şu e, yeniden doğma, yeniden doğma çapası. Bu da yeniden doğma çapası. Bunu biliyorsunuz zaten, örs. Ee, arkadaşlar fırın koyuyorsunuz buraya. Ondan sonra e, normal kuars blok koyuyorsunuz buraya. Sonra tablo, aman tablodan koyuyorsunuz. E, şu şeyden koyuyorsunuz arkadaşlar. Nerede o? Nerede la? Ha. Şundan koyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle bunu koyuyorsunuz böyle. Buna, bunun ismi neydi? Kaz, kazan mı? Aynen, aynen kazan. Ee, bir de su kovasını alıyorsunuz. İçine koyuyorsunuz. Basıyorsunuz üzerinize, üzerine oluyor. Yani kısaca ev bu kadardı arkadaşlar. Ee, yarın veya öbür gün video çeker miyim bilmiyorum. Ben yüzde yüz çekeceğim de. Akşam nasıl gözükecek bakalım. Hop. Saati e, gün batımını ayarlayalım. Ay iniyor. Bence arkadaşlar acayip güzel oldu. Hem ben de şu an sürekli acayip güzel oldu, acayip güzel <laughs> oldu diye tutturdum. Şöyle ya, bunu da ya da kendi insin ya. Vallahi billahi çok güzel oldu. <laughs> Va arkadaşlar böyle daha villa mı ev mi bilmiyorum. Daha böyle tarz şeyler gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Aman daha böyle tarz şeyler istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer istemiyorsanız yorumlara iki yazın. Bak aman başka şeyler istiyorsanız yorumlara iki yazın. Yani bu tarz şeyler istiyorsanız bir yazın yorumlara. Bu tarz başka tarz şeyler istiyorsanız yorumlara iki yazın. Bence acayip güzel oldu ya. Uy, gece daha fena oldu la. Baksana la. <laughs> Yani kısaca böyle. E, havuzun yanına dediğim gibi başka şeyler de daha koyacaktım da. İşte yap, yapma, yapasım gelmedi ya. Yapacaktım da sonra vazgeçtim. Son bir kez e, sabah yapalım. Lan sabah ha. Şuradan hemen şöyle yapalım. üç, iki, bir. Woohoo! Abi vallahi çok güzel ya. Ah. Arkadaşlar vallahi kış ama yaz gibi geçiyor vallahi. <laughs> Onun için e, ya, hava yaz gibi şöyle cumburlop diye atladım. <laughs> Ah mis gibi vallahi. Evet. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.